Hangisinde anlatım bozukluğu vardır diye sormuş soru. Şu soruları çözün, anlamaya çalışın. Sıralı cümle. Çözün yüklem, çalışın yüklem. Şimdi çözme ve çalışma işi neyle ilgili? Sorularla ilgili değil mi? Anlamaya çalışın diye alalım aslında buradaki bölümü. Çünkü sorularla ilgili olan bölüm burası. Soruları çözün, sıkıntı yok. Ama şu soruları anlamaya çalışın. Var mı sıkıntı? Yok. O zaman niye ama dedim ben? Bilmiyorum. Çünkü sıkıntı olacağını düşünmüştüm ama yokmuş. Demek ki burada bir anlatım bozukluğu yok. Ona asla kızmıyor, tepki göstermiyoruz. Şimdi kızmak ve tepki göstermek onunla ilgili. Ona kızmıyor, sıkıntı yok. Ona tepki göstermiyoruz, yine sıkıntı yok. Cevap B de değilmiş. Duvara yazı yazmayın, yeni boyadık. Yazmak ve boyama işi ikisi de duvarla ilgili. Duvara yazmayın, sorun yok. Duvara boyadık, det det, sorun var, cevabımızı bulduk. Çünkü burada duvarı yeni boyadık ya da onu yeni boyadık demesi lazımdı. Burada bir neye ihtiyaç var? Nesne eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var burada. Seni daima sevdim, hiç üzmedim. Seni sevdim, seni üzmedim. Problem yok. Fazlasını asla istemedim, hep kanaat ettim. Fazlasını istemedim, ben kanaat ettim. Burada kanaat etmek fazlasıyla ilgili bir durum değil. Benim kanaat etmemle ilgili bir durum. Dolayısıyla burada da bir sorun yok. Cevabımız Ceyhan. Kitap için ne yapıyoruz? Açıklamaya bakıyoruz.